Sizce Türkiye'de asgari ücret ne kadar olmalı?
Abi asgari ücret 2005'te 32 liraya çeyrek altın geliyordu herhalde. Şu an asgari ücretin hepsine ne kadar geliyor? Birim olarak hesaplarsan o zaman 12 tane alabiliyordun. Şu an 3 tane mi alıyor? Bir tane çeyrek, bir tane gram altın geliyor mesela sana. Markete 100 lirayla gidiyordun önceden. 5 paketle çıkıyordun mesela, büyük paket. Şimdi 100 lirayla giriyorsun, 2 poşet meyve alıyorsun kendine. En az 5000 lira abi. Çünkü hani 2800 lira alıyor adam. 5 tane çocuğu okuyor. Karısı var, kendi var. Giyim kuşamları var. Evin masrafları var. Kış geldi, doğalgazı var. Bak doğalgaz şeyi bulduk dediler. Doğalgaz bir daha patladı. Elektrik keza aynı şekilde. Bir tane market var, 1700 lira elektrik yakmış. 2400 liraya gelmiş. Tamam vergini alırsın, vergiyle geçinirsin de bu kadar geçirmezsin yani.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
4000.
4000.
En kötü.
En kötüsü diyorsun.
Yani Türkiye şartlarında geçinmek için, hayatını idame ettirebilmek için 4000 TL. O da en kötü. Eğer adam gibi yaşamak istiyorsak, hani bir Avrupalı gibi biz de tatillere gitmek istiyorsak 6000.
Çok sağ ol, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Asgari ücret ne kadar olmalı Alper?
Benim tahminimce 4000'in üstünde olması gerekiyor. Pardon, 3000'in üstünde. Şöyle söyleyeyim. Ben mesela 2835 liraya çalışıyorum. Aldığım para belli, verdiğim para belli. Asgari ücret maaş alıyorum. Verdiğim para 2800 lira. Karşıya ödediğim para 5000 lira.
Ya normalde 4,5-5 bin lira olmalı. Daha üstü olmalı ama o kadar olsun en azından ki. Biraz biraz yani. Şimdi rezillik. Her şey rezillik ya. Hayat almış. Bağ başını gidiyor, anladın mı bunlar? Ne bileyim yani. Markete gidiyorsun, adam gibi kimse alışveriş yapmıyor yani. Kim mutlu ki? Kimse mutlu değil yani, halinden memnun değil. Bence her şey boş var arkadaşlar. <laughs> Anladın mı?
Abi Türkiye'de sizce asgari ücret ne kadar olmalı en az?
3500.
3500.
5 milyar olmalı. 3
3500.
3500.
İdeal. Evet.
Sizce abi?
5 bin.
5000.
5 bin yani normal geçinebilmesi için vatandaş.
Evet.
Kim verecek ama? Kimse de vermez onu. Bir kere iş adamları razı olmaz. Neden razı olmaz? Vergisi, spotajı bilmem nesi ona göre külfet oluyor. Külfet oluyor.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı?
Valla şimdi en önemli konu bunlar bak. Bunlara iyi cevap verin. Ya şimdi abi özellikle önce asgari ücrete tekrar döneceğim de şimdi benim anlatmak istediğim bir konu daha var. Ben mesela bir senedir ben şu an çalışmıyorum. Şimdi fabrikalar var ya, nereye gidersen git 35 yaşından büyükleri almıyorlar. Esas işsizlik sorunu var. Asgari ücrete ben tekrar yine döneceğim de esas en önemli mesele bu. Ben mesela fabrikaya gidiyorum. Adam bana, ben mesela 48 yaşındayım. Adam bana ne diyor biliyor musun? 35 yaşından büyükleri diyor ben almıyorum diyor. Ben ne yapacağım abi işsiz parasız? Bu kadar primi ben nasıl doldurup da emekli olacağım? Ben şimdi iş bulamıyorsam benden sonraki nesil nasıl bulacak? İş hep kötüye gidiyor. Hiç iyiye giden bir şey yok vallahi. Ama ben şimdi işsizim. Çalışmıyorum. Ben fabrikaya gidiyorum. Adam bana ne diyor biliyor musun? Ben diyor 35 yaşından büyükleri almıyorum diyor abi. Ben 48 yaşındayım. Ben ne yapacağım işsiz parasız?
Ondan sonra asgari ücrete gelince de vallahi asgari ücret var ya abi. Zam gelse bile başka şeylere de geliyor, hiçbir kıymeti kalmıyor. Şu anki enflasyona göre asgari ücretin en az 5 milyar olması lazım. Bir de ne oluyor biliyor musun? Hadi diyelim ki yaptılar. Bugün asgari ücreti ben de biliyorum 3 milyar. Ama asgari ücrete zam gelir gelmez başka şeylere hemen zam geliyor. O zaman bir kıymeti kalmıyor. Sen madem her şeye zam yapacaksan asgari ücrete hiç zam yapma o zaman. Şu enflasyona göre asgari ücretin en az 5 milyar olması lazım. Ve benim için en büyük sorun da işsizlik. Ben şimdi fabrikaya gidiyorum, kimse beni işe almıyor. Sanki ben sabıkalı azılı katilim. Yok, ben hiç sabıkam yok benim. Almıyor adam beni işe. Peygamber gibi adam da olsan almıyor abi. Adam ne diyor biliyor musun? Ben kardeşim diyor 35 yaşından büyükleri almıyorum diyor. Eskiden azılı katilleri işe almazlardı. Şimdi peygamber gibi adam olsan yine almıyorlar. Ne yapacağız? Benim için en büyük sorun bu yani.
Hocam çok sağ olun.
Ya başka sormak istediğiniz bir şey varsa sorun yani.
Yok, çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Güzel de cevapladınız.
Evet. Almıyorlar abi. Benim sabıkam yok. Fabrika beni işe almıyor. Neymiş efendim? Ben 35 yaşından büyükleri almam diyor adam. Ben 3000 lira maaşa çok rahat iş buluyorum ama almıyor adam abi. Yaşı bahane ediyor. Ha ben şu an çalışmıyorum, işsizim. Siz parasız çok kötü bunalımdayım yani. Ne yapayım ben, intihar mı edeyim abi en son? Ya en büyük derdim bu benim yani, işsizlik, parasızlık.